Üniversite hazırlık desteği, burslar, mentörlük, e, liderlik kampları, öğrenci projeleri, yurtta yaşam fonları gibi çalışmalarımızla kız çocuklarını için donanımlı bir eğitim hayatı tasarlıyoruz. Kız çocuklarının ve kadınların daha fazla bilim, mühendislik alanlarında yer almaları için e, bu konuda özel burslar veriyoruz. Okullarda STEM laboratuvarları kuruyoruz. Küçük yaştan itibaren çocukları bu alanda çalışmaları için teşvik ediyoruz. Ayrıca bilgisayar desteği sağlıyor. Ee, çocuklara yönelik kitaplarda bilim ve mühendislik alanlarının özendirilmesine çalışıyoruz. Her yıl UNICEF, U N Women, U N F P A ve işbirliğiyle Dünya Kız Çocukları Günü'nde toplumsal farkındalığı güçlendirmeyi amaçlıyoruz. Yukarıda biraz evvel ortaya koymaya çalıştığım dijital eşitsizlik tablosundan yola çıkarak bu yılki konferansımızın ana teması artık zamanı geldi. Dijital çağda kız çocuklarının liderliği olarak belirledik. Kimsenin geride kalmamasını sağlamak için kızlarımızı daha fazla fırsata sahip olabilecekleri becerilerle donatmalıyız. Ayrıca bu çok önemli konuyu gündemde tutmak için de var gücümüzü kullanmalıyız. Kız çocuklarının dijital dünyadaki liderlik etmesi sürecini bu şekilde desteklemeliyiz. Önümüzdeki süreç zorlu ancak bu çabaya değer. Hepimiz çözümün bir parçası olmalıyız. Aydın Doğan Vakfı olarak Güçlü Kızlar, Güçlü Yarınlar başlığı altında yıllardır gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda edindiğimiz tecrübe ve bilgi birikimi özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve tüm paydaşlarla paylaşmaya ve bu bilgi birikimini yeni projelerle hayata geçirmeye hazırız. Ee, buna hazırlıklıyız. Tüm alanlarda kız çocuklarının eşit fırsata sahip olması ve seslerinin daha gür, daha tok çıkması için hep birlikte el ele vermeliyiz. Şimdi buradan tüm Türkiye'ye, bölgemize ve paydaşlarımıza seslenmek istiyorum. Artık zamanı geldi. Kalıp yargıları kırarak kız çocuklarının da dijital çağın liderleri olduğunu göstermek ve haklarını savunurken onlara destek olmak için gelin hep birlikte çalışalım.
Bilim ve eğitim alanlarında kız çocuklarının destek alabilecekleri destek fonlarının sayıları artırabiliriz.
Her birimiz farklı yeteneklere sahibiz. Okullarımızda bu yetenekleri keşfedebileceğimiz derslere ve bize yol gösterecek öğretmenlere ihtiyacımız var.
Including with women and youth-led organizations, academia, private sector, Knowing that business can be a key partner in identifying innovative solutions for gender equality. And they are critical to invest more in digital solutions to reach the more and the most disadvantaged. Media agencies and advertising federations are critical, as we heard from young people. They can significantly influence how gender roles and stereotypes are portrayed in society. Distinguished audience, I would like to conclude my remarks by calling upon all organizations and every member of society to work together to advance the skills, leadership, and well-being of adolescent girls.
Uh, our executive director uh, put it in her statement uh, nicely in, on, on, for this occasion, global statement that we must not tolerate a, a digital world that reinforces inequality. Instead, let's apply these technologies to help girls achieve their rights and secure their bodily autonomy. At U N F P A, we will continue to provo- promote and advocate for sexual and reproductive health and rights of women and girls. We are not apologetic for that, and, and we, particularly in digital age, we believe the centrality of sexual and reproductive health and rights of girls in overall gender equality agenda.
Ne gibi engellerle de karşılaşabilirler ve kız çocuklarını dijital e, ortamı kullanarak ya da daha doğrusu yeni teknolojileri kullanarak nasıl daha güçlü hale getirebiliriz?
And earlier access to boys than to girls, and they tend to supervise their daughters more closely. Um, at school and in other public locations, again, boys gain more access and more support.
From the teenage girls that are taking part in coding camps across Africa, to the robotics girls team of Afghan girls, which is basically showing the power of upholding girls' rights to education, to many girls in Turkey that are leading social change through online, through mobilizing through online means. They are already leading.